Emir Selahaddin Gazze'de değil. Onu götürdüler.
Nereye?
Haçlıların arkasındaki adam. Onun yanına götürdüler. Emir Selahaddin gideceği istikamette iz bırakacakmış. Onu takip etmenizi söyledi.
Şimdi anladım. Emir Selahaddin o herifin peşinde. Eğer onu yakalarsa Haçlıların bütün gücü yerle yeksan olacak.
Gregor da obaya saldırmaya hazırlanıyor. Ben dönene kadar canları pahasına obayı korusunlar dedi.
Haydi kardeşler. Obada Emir Selahaddin de tehlikededir. Harekete geçme vakti.
Obadakiler ne haldedir acaba şimdi? Haçlılar da saldırmaya hazırlanır.
Dirayetlidir obadakiler. Biz dönene kadar emanetlerine sahip çıkacaklardır.
Bizi götürdükleri bu herif senden ne isteyecektir emirim?
İşte geliyor büyük hazinemiz.
Belli ki mühim bir şeyin peşinde. Onu benden alacağını düşünür. Ama kendi tuzağına düşecek. Tepesine binip onu yakaladığımızda bütün gücü yerle bir olacak.
Çok konuşma, yürü. Yürü dedim.
Sakın yapma Selahattin. Sakın. Yoksa adamların hepsi gözünün önünde ölür.
Nasıl olsa yolun sonunda hepiniz öleceksiniz. Ben zulmünüze sabrederim. Siz de ölmek için acele etmeyin.
Getirin şunları! Hayrola arsız? Niye kesersiniz önümüzü?
Gazze'ye boşuna gitmesin Eyüp Baba. Emir Selahaddin orada değildir.
Ya nerededir?
Bu Haçlıların arkasındaki kişi. O götürmüş. Emir Selahaddin'in arkasından işaret bırakacağını söylemiş.
Biz de o işaretleri takip ederiz Eyüp Baba. Götürdükleri yeri bulup onu kurtaracağız. Ve o herifi ele geçireceğiz.
Hey, ben de sizinle geleceğim. Ben de oğlumu arayacağım.
Eyüp Baba, sen obada kalasın. Haçlılar obaya saldırmak için hazırlanırlar.
Duramam. Selahaddin esirken duramam.
Süreyya dur, babam gitti zaten. Hayırlı haberle gelecektir. Hem dirayetlidir abim. Sağ salim kurtulacaktır. Ağabeyimin yokluğunda düşmanlar da üzerimize gelecektir. Hadi obamıza dönelim.
Sizi kurtaracak bir Selahaddin yok. Obadan da dışarı adım atamayacaksınız.
Rabia kalk. Tez obaya dönmemiz lazım. Kalk.
Efendim oba yakınımızda. Saldırıya geçelim mi?
Aa, Komutan Gregor akşama kadar beklememizi emretti. Bu korku onlara yetecektir. Zaten artık nefes alamayacaklar. Loris, bütün askerleri obanın etrafına yerleştir.
Anlaşıldı.
Emir Selahaddin obayı muhafaza etmemizi söyledi. O dönene kadar sağlam durmak gerekir.
Selahaddin öyle demişse gereğini yapacağız. Oba ondan bize emanettir. Canımız pahasına obayı koruyacağız. Biz obanın kalkanı olacağız ama Selahaddin direğidir. Onu almadan dönmeyin. Hadi kardeşler.